Günün anlam ve önemini belirtir konuşma ve şiirler. Programımıza çelenklerin sunumuyla başlıyoruz. Bozkurt kayma yaralanan, sakatlanan ya da şehit olan başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimizin ve şehitlerimizin huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşu, ardından saygı atışı ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Tüm tören birlikleri, rahat, Asrol!
Dur. Tek. Omza. Selam. Dur.
Dikkat! Saygı atışı.
Tüfek. Omza. Sağ dur. Yarım sağa. Dön. Havaya destek silah vaziyeti. Al. Emniyet aç. Durma çek. Bırak. Değiş. Emniyet al. Sağ dur. Yarım sola. Dön. Dön oraya. Tüfek. Omza. Selam. Dur.
Rahat.
Omza. Uzak dur. Dön.
Övün, övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına 100 milletin birden üşüştüğü yersin. Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla, karşına çıktı, çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçüştüğü yersin. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Abana İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli Jandarma Üst Çavuş Mehmet Arslan'ı davet ediyorum.
Çavuş Mehmet Arslan. Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli şehit aileleri ve değerli misafirler. Bugün burada vatanı, milleti ve bayrağı için ülkemizin bağımsızlığı ve bütünlüğü uğrunda canlarını hiçe sayarak feda eden Kore'den Yemen'e, dünyanın dört bir köşesinde, yavru vatan Kıbrıs'ta ve güzel yurdumuzun bütün illerinde bulunan kefensiz yatan binlerce kahraman şehidimizi minnet ve şükran duygularımızla anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. 18 Mart bizim için bir ağıt günü değil, düşünme, anlama, değerlendirme ve geleceği kurgulama, inancımızı tazeleme, enerjimizin ve gücümüzün yeni baştan farkına varma, ideallerimizin üzerinde biriken tozu alma ve yenileme günüdür. Bugün Çanakkale'nin geçilemeyeceğinin, Türk milletinin esir edilemeyeceğinin, Türk vatanının parçalanamayacağının tüm dünyaya haykırıldığı gündür. Bugün Malazgirt'te, Kosova'da, Niğbolu'da, Yemen'de, Geliçya, Kafkasya, Sarıkamış, Çanakkale, Kocatepe, Kore, Kıbrıs, Irak, Hakkari, Van, Şırnak'ta ölümsüzlük şerbeti içenlerin Allah'a kavuştukları gündür.